Arkadaşlar merhabalar. İstanbul'dan Bafra'ya olan etkinliğimize devam ediyoruz. Bundan önceki videomuzda Amasra'nın içindeki tarihi Galla Kadınlar Pazarı'nı gezmiştik. Arkasından alışverişimizi yaptıktan sonra yola çıkmıştık. Artık uygun bir yerde biraz denize gireceğiz. Bir de akşam kampımızı yapacağımız yer bulacağız. Bundan sonrasını kolay olarak düşünmüştük. Çünkü daha sakin Karadeniz'e doğru açılıyoruz. Şehirlerden uzaklaşıyoruz. Fakat Amasra'dan ayrıldıktan sonra yola çıkmadan önce bazı kamp yerleri tespit etmiştik. Bölgedeki arkadaşlardan yardım almıştık. İşte buralarda yapabilirsiniz diye. Fakat gördük ki bütün bu yerler kiralanmış. Hele bir tane yer vardı, çok bakir olduğu söylenen bir yer. Orada kesin dedim kamp yaparız. Daha koya girer girmez yani koyu kapatmışlar. Bir tane yol var, direkt koya iniyor. Koya bir de gişe koymuşlar. Daha koya girer girmez para ödemek durumundasınız. Öyle olunca tabii biz hemen dönüş yaptık. Ondan sonra çapraz koyları var. Oralara girdik. Onlar da hep ücretli. Bir iki tane böyle kamp yapılabilecek yer vardı. Bunlardan bir tanesi de Kıyı Kışlacık'tı sanırım. Fakat orası da bize pek cazip gelmedi. Biraz ayak altı gibi. Neyse dedik eninde sonunda bir yeri bulacağız. Derken git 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 Kapısuyu Köyü'ne geldik. Ya kardeşim bu kadar güzel bir yer mi olur? Yani videolardan da göreceksiniz. Tamam dedim, buraya çadırlarımızı kuralım. Şimdi videodan da göreceksiniz. Gerçekten hak da vereceksiniz. Herhangi bir ücret falan yok. Köylü zaten kiralanmaya karşı çıktığı için işte bu sene dayanmışlar artık. Seneye ne olur bilmiyorum. Belki onlara da cazip gelecek. Onlar da köyün sahilini kiraya verecekler. Ama kamp için gerçekten ideal bir yer. Bırakın biz zaten bir gece kalıyoruz. Yani geliyoruz orada bir denize giriyoruz. Akşam oldu mu çadırlarımızı kuruyoruz. Akşam sahilde biraz dolaşıyoruz. Uykumuz geldi mi yatıyoruz. Kahvaltımızı yaptıktan sonra çadırlarımızı toplayıp tekrar yola düşüyoruz. Böyle Bafra'ya kadar gideceğiz. Fakat burasını dediğim gibi şimdi siz de izleyeceksiniz. Değil bir gece, iki gece, yani bir hafta kalınabilir. Öylesi güzel bir yer. Şimdi bu kısa açıklamadan sonra onuncu bölümle Kapısu Köyü etkinliğimize başlayalım. İyi seyirler.
Arkadaşlar Kapısu Köyü'ne geldik. Amasra'dan çıktıktan sonra buraya kadar aşağı yukarı bütün koylar kiraya verilmiş, ücretli plajlar. Ama Kapısuyu Köyü'ne geldiğimizde dedik bir de buraya girelim, deneyelim bakalım. Sahile indik, baktık müsait gibi. Çok enteresan bir yerdeyiz. Hemen arkamdaki eski çay bahçesi burası. Bir çift oturuyordu. Onlarla konuştum. Kalabilirsiniz dediler burada. Hiçbir sıkıntı yok. Jandarma gelirse bizim bahçeye geçersiniz dediler. Biz de vallahi yani öyle her şey güzel gidiyor ki gittikçe daha güzel yerlerde kalmaya başladık. Bir de burası çok enteresan bir yer. Şöyle ki şimdi benim arkamda bir tane çay var. Şöyle göstereyim ben size çayı. Şu ileride terk edilmiş çay bahçesine biz kalacağız. Burada da bir tane çay var. Bu çay aynı zamanda sınır. Bir taraf Bartın, diğer taraf Karabük. Şey, pardon, Kastamonu. Kastamonu ile Bartın arasında bir sınır. Dolayısıyla mesela karşı tarafta kaldığınız zaman oraya buranın jandarması bakmıyor. Öbür tarafı diğerinki bakmıyor. Enteresan bir yer. Şimdi burada Kastamonu sınırına geçiyoruz. Bakın çok güzel bir çay var burada. Arka taraf Küre Dağları. Şöyle. Burası aynı zamanda Olimpos'taki çay gibi soğuk bir su var burada. Denize girdikten sonra duş da alabiliyorsunuz burada. Şöyle görüyorsunuz. Diğer köpekleri avlıyorlar buradaki. Gülcan gelsene buraya. Biraz keşif yaptıktan sonra çadırlarımızı kuruyoruz. Bu arada arkadaşlar çadırlarımızı kurduğumuz yere bakar mısınız? Hemen ağaçların altı, yanımızda Bartın'la Kastamonu arasında geçen sınırı gösteren çay, onun önü deniz, yan taraf ormanlık, arka tarafımızdaki tepeler Küre Dağları Milli Parkı. Gerçekten çok güzel bir yerde kamp yapıyoruz. Yani arasak böyle bir yeri bulamayız. Şimdi biz önce bir deniz keyfi yapalım. Ondan sonra yemek hazırlıklarına başlayacağız. Biraz da küçük koyda bir tur atalım istiyoruz.
Fotoğrafta gördüğünüz gibi kaldığımız yer zamanında kamp alanıymış. Yazılardan görüyorsunuz, dünyanın her tarafından insanlar gelip burada kamp yapmış. Biz daha yeni geliyoruz. Sahilde kısa bir tur attıktan sonra akşam yemeği hazırlıklarına başlıyoruz. Yemeğimizi yiyoruz. Arkasından gerçekten sessiz, sakin, insanın kafasını dinlendiren sahilde bir şeyler içiyoruz. Zaten sahil ufak, bir ileri bir geri gittikten sonra çadırlarımıza çekiliyoruz. Güzel bir uyku sonrası kamp hayatı malum. Kahvaltı hazırlıklarına başlıyoruz. Güzel bir kahvaltı yapıyoruz. Zaten manzaramız güzel. Yani insan zamanı olsa biraz daha, birkaç gün daha burada kalmak ister. Öylesi güzel bir yer ama bizim gidecek daha çok yerimiz var. Onun için kahvaltımızı yapıp çadırlarımızı toplamamız gerekiyor. Şimdi önce bir kahvaltı faslı yapalım. Arkasından daha bulaşıklar yıkanacak. Ondan sonra eşyalarımızı toplayacağız ve yola düşeceğiz. Ama önce kahvaltı.
Sonunda yumurtaya kavuştuk.
Bugün kampımızın dördüncü günü. Kapısu Köyü'ndeyiz. Burada Kapısu Köyü çevresinde bu bir tane ağaç var. Anıt ağaç. Oraya gideceğiz. Oradan şelale var galiba. Şelaleyi göreceğiz. Ondan sonra Sinop'a yollanacağız. Evet. Sabah kahvaltımızı yapıyoruz şimdi. Çok güzel bir yerdeyiz. Çay var burada. Ha bu arada burası çok ilginç bir yer. Bu çayın öbür tarafı Kastamonu, bu taraf Bartın. Biz sınır bölgesindeyiz. Karadeniz şahane, deniz de güzel. Komşularımız da güzel.
Ben de güzelim.
Evet, soğutmadan içelim. Kahvaltımızı yaptıktan sonra bu güzel yere son bir kez bakıyoruz. Etrafı topluyoruz. Arkasından çadır kurmamıza izin veren arsa sahiplerine teşekkürümüzü belirten kısacık, küçücük bir not bırakıyoruz. Bulaşıklarımızı aracımıza yerleştikten sonra Koyun öbür ucundaki cami çeşmesine gidip bulaşıklarımızı bir güzel yıkıyoruz. Arkasından yola düşüyoruz. Şimdi önce bulaşıklarımızı bir yıkayalım. Sonra ben sahilde dolaşıp kısa bir video çekeceğim. Koyu size buradan nasıl bir yerde çadır kurduğumuzu görürsünüz. Olur da yolunuz düşerse buralara gelirsiniz.
Arkadaşlar, dün geceyi Kapısuyu Köyü kumsalına geçirdik. Burası gerçekten bu bölgede kalınabilecek en güzel yerlerden bir tanesi. Bakir bir yer. Bakın ben size şimdi sahili de göstereyim. Buradaki buraya kadar, Bartın'dan buraya kadar gel-, geldiğimiz bütün yerler aşağı yukarı özel şirketlere kiralanmış. Dolayısıyla ancak ayrılan kısımlarda denize girebiliyorsunuz. Onun dışında çadır kurmaya, ateş yakmaya vesaire pek izin vermiyorlar. Yalnız bu Kapısuyu Köyü kiralamaya karşı çıkmış. Dolayısıyla burası köylüye de halka da açık. Diğer taraflarda köylüler sadece kendilerine ayrılan kısımlarda denize girebiliyorlar. Onun dışındaki kısımlara girip kalmaya kalkarlarsa ücret vermek durumundalar. Kapısuyu Köyü'nün plajı bakın şuradan başlıyor. Böyle devam ediyor. Karşıya kadar. Biz ileride dere var. Derenin yanında kaldık. Birkaç kere bahsettim. İleride bir derenin bir kısmı ilerisi Kastamonu'ya, bu tarafı da Bartın'a. Yani burası sınır köy. Güzel, temiz bir köy. Buraya geldiğinizde çadır kurabiliyorsunuz, kalabiliyorsunuz. Pek kimse bir şey demiyor. Bakın burada bir tane karavan var. İleride bir karavan var. Hollanda'dan gelmişler. Onun yanında gene bir karavan var. Birkaç tane pansiyon var. Pansiyonlarda da kalabiliyorsunuz. Kumsalda da çadır kurabiliyorsunuz. Deniz de güzel. Gayet güzel, keyifli bir yer. Tavsiye edilir. Evet, şimdi biz buradan çıkıp Sinop'a doğru devam edeceğiz. Sinop Bartın arası sahilden gidilirse biraz bozuk dediler. O yüzden aracımız da müsait olmadığı için oradan değil de Şenpazar üstünden önerdiler. O yoldan gideceğiz Sinop'a. Sinop'tan sonra Kastamonu, bu şekilde Samsun'a kadar devam etmeyi düşünüyoruz. Bakalım. Program yalnız tahminimizden biraz fazla uzuyor. Samsun'a çok fazla kalamayacağız gibi. Şimdilik bu kadar.
Burada şimdi bulaşıklarımızı yıkayacağız. Ondan sonra Kapısu Köyü'nün üstünde bir şelale var. Oraya bakacağız. Bir tane anıt ağaç var. Onu görmeye çalışacağız. Bu gördüğünüz dağların arka tarafları, buralar falan hep Küre dağları. Burası aslında muhteşem bir yer. Orman açısından çok zengin.
Kapısu köyüne girerken bir anıt ağaç tabelası görmüştük. Baktık yakın da bir yer. Köyden çıkarken buraya kadar gelmişken diyoruz ki bir de bu ağacı görelim. Şimdi Kapısuyu köyündeki anıt ağaca doğru yol alalım.
Arkadaşlar Kapısuyu köyünü geçtikten sonra baktık çevrede bir anıt ağaç tabelası var. Onu da görelim dedik. İlyas Geçidi köyünün sınırları içinde bu anıt ağaç. Şuradan mezarlığa iniyoruz. Sanırım mezarlığın yanında büyük bir ağaç var o. Şöyle gelelim bakalım. Evet, bu ağaç. Gördüğünüz gibi güzel, görkemli bir ağaç. Bunu da görmüş olduk. Biyolojik çeşitlilik ve ekolojik denge için bırakılmış bu ağaç mezarlığın içinde. Şöyle çekelim. Öyle güzel bir ağaç. Çok da sağlıklı görünüyor. Evet. Muhteşem. Hemen yanında dere var. Evet, bu ağaç. Arkadaşlar şu anıt ağacı biraz daha çekelim istedim. Şöyle çevresinden dere kenarına gelelim.
Arka tarafından şuradan nasıl? Aman daha daha da yukarı çıkıyor.
Anıt ağacımızı gördükten sonra bir de şelale var. Şelaleyi de görelim istiyoruz. Fakat soruyoruz ki şelale çok ters bir yerde. Yolumuz başka bir tarafta. O yüzden şelaleyi şimdilik burada bırakıyoruz. Sinop yoluna düşüyoruz. Bakalım bundan sonra nerelerde olacağız, nerelerde kamp yapacağız, nasıl bir etkinlik olacak? Biraz da atraksiyonlu bir etkinlik olacak bundan sonra. on birinci bölümde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Her şey gönlünüzce olsun.